Değerli gönüldaşlarım, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Allah Azze ve Celle iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle değerli bir kul olmamızı nasip etsin. Nasıl gidiyor hayat? Şöyle geriye doğru bir yaslanayım mı, ne dersiniz? Şöyle ben de sizin gibi bir geriye doğru bir yaslanayım. Bakalım mevzu nasıl gidiyormuş böyle bir. Geçen bir dükkana gittim. Adam böyle oturmuş koltuğuna, böyle bir sağa bir sola dönüyor. Aynen böyle işte, bir sağa bir sola dönüyor. Hayırdır dedim ya, ne yapıyorsun bu? Sendeki bu rahatlık Cumhurbaşkanı'nda yok dedim. Adama böyle bir espri yaptım. Ya dedi, ne rahat olmayacağım be ya. Kendi kafama göre takılıyorum be ya. Alıyorsa alsın, almıyorsa güle güle ya. Sanki borcum mu var dedi. Şimdi ben de böyle peşin satanlar gibi oturayım değil mi? Böyle oturayım. Hani ya eskiden e, bakkallarda falan böyle ben görürdüm. Bundan otuz sene önce. Böyle bir levha vardı. Bir tarafta peşin satan böyle bacak bacak üzerine atmış böyle oturuyor. Bir tarafta da böyle e, veresiye satan işte fareler falan geziniyor. Adam kafasını kaşıyor falan böyle. Şimdi ben de peşin satan gibi oturayım sizin karşınızda. Değerli gönüldaşlarım, Allah Azze ve Celle her kuluna e, zamanın her anında yeni yeni şeyler ilham ediyor. Güzel güzel şeyler ilham ediyor. Onlar nedir, ne değildir? Kişinin kendisi bizatihi bazen görür, bazen görmez. Bazen anlar, bazen anlamaz. Allah Azze ve Celle anlayanlardan bizleri nasip etsin diyelim. Yurt dışından bir kardeşim geldi geçenlerde. Biraz oturduk, konuştuk. İşte e, acık muhabbet ettik falan. Nasıl gidiyor dedim hayat. Ya bu meşhur pandemi bilmem işte, sonra ekonomik sıkıntılar, işte tedarik zincirinin kırılması, fiyatların, emtia fiyatlarının çok ciddi yükselmesi, işte tüm dünyadaki krizler vesaire, işte Karabağ Savaşı, bilmem işte Türkiye'deki depremler, işte seçimler, şunlar bunlar neyse yani. Bir sürü dünyanın derdi bitmez var ya meşhur laf. Aynen öyle yani. Dedim nasıl gidiyor yurt dışında hayat? Ya hocam dedi. Yurt dışında şöyle bir şey var. Türkiye gibi değil dedi. Yani orada şöyle bir şey var. Çalışacaksın, başka yolu yok. Çalışacaksın, başka yolu yok. Evet, oralar buralara göre biraz daha rahat, biraz daha böyle e, komplike, biraz daha böyle e, tutarlı, biraz daha böyle işte mesela sekiz saatin dışında kimse çalışmaz orada. Bunun gibi yani. Herkesin belirli bir vakti var, belirli bir saati var. O saatte dışarıda gezer. Mesela akşamleyin gidin dedi, saat ondan sonra sokakta bir tane insan bulamazsınız. Yani bulamazsınız. Bir soru sormak için bir yer bulamazsınız. Öyle yani. Burası, buralar öyle değil dedi. Buralar biraz daha farklı vesaire. Neyse biraz böyle memleket meselelerinden konuştuk işte. Boş mala yani sözler tabiri caizse kullandık falan. Sonra çocuk şöyle bir şey söyledi o arkadaşım benim. Hocam dedi ya.
İnsan, en önemli meselesi insanın ailesidir. Aileyi sen bir arada tutabiliyorsan, ailenin içerisine nifak tohumlarını ekmek isteyenleri kenara itiyorsan ve ailene sahip çıkabiliyorsa en kral adam sensin. En kral kadın sensin. En kral e, aile reisi sensin. En kral kişi sensin dedi. Demek ki canı yanmış yani. Neyse. Niye dedim böyle söyledin yani ailene e, sahip çıkabiliyorsun? Ya hocam dedi. Para gider. Önemli değil dedi. Bir şey bir gidersin, çalışırsın, çabalarsın, belki bir daha kazanabilirsin. Ama çocuğun giderse bir daha geri alamıyorsun. Mesela Allah korusun bir çocuk bir uyuşturucuya düştü mü geri onu almak çok zor. İşte bir çocuk bir hırsızlığa alıştı mı onu geri almak çok zor. İşte ne bileyim bir tane e, evladın e, bir kötü yola düştü mü onu geri almak çok zor. Çok zor. Adam demek ki bunları yaşamış arkadaşım benim bu. Neyse. Hocam ne onun için ailene sahip çıkacaksın. Ailene sahip çıkarken de sadece bu böyle maddiyatla falan olmuyor bu. Yani işte tamam ben onların işte e, okul ihtiyaçlarını karşılıyorum. İşte ben evin elektrik suyunu, doğalgazı, internetini vesaireyi karşılıyorum. İşte evin geçimini ben sağlıyorum. E tamam daha ne olsun demeyeceksin dedi. Demeyeceksin. Öyle bir şey yok. Yani elin insanı gelip senin çocuğunun ne kadar narin, ne kadar değerli olduğunu anlamaz, bilmez. Umrunda da olmaz. Alır dedi, sürer dedi senin çocuğun en kötü yere, en pis yere, en namussuz yere, en ahlaksız yere sürer. Umrunda bile olmaz. Geriye bakıp da ya bu çocuk ya daha delikanlı, on beş yaşında, on sekiz yaşında delikanlı, bunu bu kötü yola sokmayalım demez diyor. Demek ki Avrupa dediğimiz yani Batı'da bu tip şeyler normal yani. Bakmıyor gerisini hiç umurunda bile olmuyor. Biz acırız ya. Ya oğlum on beş yaşında, on sekiz yaşındaki çocuk yani öyle kötü yola götürülür mü deriz. Ayıptır oğlum, Allah'tan kork lan. Kuldan utanmıyorsa Allah'tan kork. Allah'tan korkmuyorsa kuldan utan deriz. Değil mi? Bizde öyle bir merhamet var. Bizim geçmişimizde ne var değerli gönüldaşlar? Bizim geçmişimiz var. Bu geçmişimizde ne var? Merhamet var. Bizim geçmişimizde ne var? Bir değer var. Yani biz tek tanrı inancına inanırken de aynıydık. Yani İslam, e, İslam gelmeden önce de Türkler vardı. O zaman da aynıydık biz. Biz asla ve kata bir e, genci, bir çocuğu bile bile ölüme, bile bile kötülüğe göndermeyiz. Bizim Türk milletinin örfünde, töresinde bu vardır. He, kötü insanlar çıkar mı? Çıkar, amenna. Barbar insanlar çıkar mı? Çıkar, amenna. Ona bir şey demiyorum ben. Amen. Ama bizim töremiz böyledir. Neyse.
Ya dedim kardeşim benim, peki sen koruyabildin mi aileni, çocuklarını? Hamdolsun dedi. Bugün bu saate kadar benim çocuklarım en azından bir e, kötü bir maddeye, kötü bir işe bulaşmadılar hamdolsun. Ayrıca dedi e, ailecek biz bugüne kadar dağılmadan geldik bugüne kadar. Ne kadar süredir dedim bu ailenizde? on beş yıldır dedi, ben devam ettiriyorum. İşte Avrupa'da yaşıyor kendisi. Peki dedim bunu nasıl başardın? Hani ya sohbetimizin başında söyledik ya, bu sadece böyle parayla bilmem neyle olmuyor dedin ya hani ya. Peki bunu nasıl başardın dedim. Hocam dedi, her namazımın arkasından, her namazımı kıldıktan sonra, beş vakit namazı kıldıktan sonra veya yatsı namazını kıldıktan sonra veya yatarken sabahleyin, ama her zaman her namazın arkasından dua ederken önce, önce Allah'ım benim günahlarımı affet, hatalarımı gizleyiver, borçlarımı ödeme kolaylığı nasip et. Allah'ım çocuklarıma hidayet ihsan eyle. Allah'ım aileme kötü insanlardan, şerli insanlardan ailemi uzak tut diye dua ettim. Ayrıca sadakalar verdim. Ayrıca her gün sadaka verirdim. Ayırmazdım. Efendim bu Almanmış, bu Fransız mı, bu Müslümanmış, bu Yahudiymiş, bu Hristiyanmış, efendim bu puta tapıyormuş, bu başka bir dindenmiş, bu mecusi, ayırmazdım diyor. Verirdim diyor. Çıkarır diyor beş euro, on euro, neyse üç euro verirdim diyor. Böyle yani verirdim diyor. Ayrıca dedim başka bir şey yaptım mı? Evet dedi hocam. Onu da söylemem lazım sana. Ben her akşam muhakkak kendi iç dünyamda Yasin'imi, Tebarekemi, Ammemi, Vakamı, Fatiha'mı, Fethimi, Cuma suresini her akşam muhakkak okudum. Ve çocuklarıma da okuması için gayret sarf ettim. Ha, onlar okur okumaz ayrı bir şey. Ben ama bak Yasin'i, Tebareke'yi, Amme'yi, Fetih'i, Vaka'yı ve Cuma suresini her akşam okudum. Her akşam okudum. Evet hocam dedi. E, en azından kötü bir şeye bulaşmadılar. Ha, namazlarını bazen kılıyorlar, bazen kılmıyorlar, bazen e, dinimiz İslam'a göre hareket ediyorlar, bazen etmiyorlar ama en azından ailemi korudum dedi. Çok beğendim onun o tavrını ya. Yani adam çırpınıyor ailesini korumak için. Bizler de değerli gönüldaşlarım şimdi ailemizi korumak için çırpınmalıyız. Çünkü bu aile gitti mi bir daha geri dönüşü olmuyor. Bu aile gitti mi bir daha e, bizi ne yapmıyor değerli gönüldaşlarım? Bir daha bize geri vermiyor kimse onu. Yani evladımız bizi terk ettiği zaman bir daha onun geri dönüşü çok zor oluyor. Ya da o ailede aldım bir boşanma olduğu zaman tekrardan geriye o, o aileyi toparlamak çok zor oluyor değerli gönüldaşlarım. Onun için benden size tavsiye, bu kardeşimin tavsiyesi güzel bir tavsiye. Ben de hayatımda uyguluyorum.
Aileyi dağıtmamak için, çocukları, e, çocukların e, e, kötü yollara düşmemesi için, mazlum ve mağdur bir aile meydana gelmemesi için tabii ki e, dünyevi işleri yapacağız. Onlar ayrı konu. Yasin, Tebareke, Amme, Fetih, Vaka, Fetih, e, Vaka, Cuma surelerini okuyacağız. Her gün bir, bir kere okuyacağız muhakkak. Ama anne okur, ama baba okur, ama kız okur, ama oğlan okur, ama işte çocuk okur, ama uşak okur, ama başka onu bilmem. Ama okuyacağız muhakkak. Niye değerli gönüldaşlarım? O, o sureleri okuduğunuz zaman bir manevi bir kalkan oluyor. Manevi bir kalkan olduğu zaman da ne oluyor? O aile korunmuş oluyor. Bugün sizler de çocuklarınızın internetine karışabiliyor musunuz? Hadi, hadi. E, karışabiliyor musunuz internete? İnternette neler oynayacağını falan karışabiliyor musunuz? Yok. İşte onun için çocuklarımızı biz ne yapamayız? Artık bu saatten sonra böyle sopayla bilmem neyle düzeltemeyiz. Onlara ne yapacağız? Bir, tatlı dille, iki, aileyi koruma üzerine yürüyeceğiz. Aileyi koruyacağız. Başka yolu yok. Değerli gönüldaşlarım. Tabii ki maddi ve yapılması gerekenler onlar ayrı. Onları yapacağız zaten. Ama onun dışında söylediğimi de bir kalkan olarak kullanmalıyız diyorum. Değerli gönüldaşlarım. Bunun başka bir yolu yok. Başka bir sistemi de bence yok. Allah'a yalvaracağız. Başka yolu yok. Nice zenginler var. Çocukları uyuşturucu müptelası. Nice zenginler var. Nice malları, mülkü, her şeyler var ama kumar müptelası, zina müptelası. Ha, demek ki parayla da çözülmüyormuş. Ne olması lazım? Tabii ki maddi e, yapılması gerekenleri yapacağız ayrı. Ama ayrıca Allah Azze ve Celle'ye de döneceğiz. Başka bir yolu yok diyorum. Allah bana göre yok. Allah'a emanet ediyorum. Allah Azze ve Celle ailemizi en güzel şekilde yaşayabilenlerden, aileyi koruyabilenlerden, aileyle beraber hayatını devam ettirenlerden eylesin. Allah'ım sen bizim ailelerimizi muhafaza buyur. Allah'ım sen bizim ailelerimize iyilik, güzellik ihsan eyle. Allah'ım sen bizim ailelerimizin yar ve yardımcısı ol. Çocuklarımızı her türlü kötülüklerden, bela ve fitnelerden uzak eyle. Allah'ım çocuklarımıza kötülükle gelen kim varsa onları bizden uzak tut. Allah'a, Allah'ım sana hamd ediyor, sana şükrediyoruz. Duamızı kabul eyle. Amin. Taha ve Yasin.